Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün deprem çantası hazırlıyoruz.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, önümüzde gördüğünüz gibi şöyle bir valizimiz var. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yine 6,5 büyüklüğünde bir deprem oldu. Yani biz artık deprem ülkesiyiz. Onu kabullenmemiz ve alışmamız lazım. Ona göre de yaşamımızı artık bundan sonra sürdürmemiz lazım. Depremzedelerin hepsine buradan geçmiş olsun diyorum. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi valizimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bu valiz arkadaşlar mesela enkazın altında kalırsak veya enkazdan kurtulursak iki çeşit işimize yarayacak bir valiz hazırlıyoruz. Şöyle ilk baştan hazırlamaya başlayalım.
Anne bak ben ne yaptım biliyor musun? Bu çok giymediğim ayakkabılardan getirdim.
Evet, normal gündelik hayatta arkadaşlar kullanmadığımız şeyleri daha çok tercih ettik ki yani valizin içini açıp açıp çıkarmayalım. Açıp açıp çıkarmayalım.
Evet, o yüzden bunu tercih ettim ben.
Sen kullanmadığın ayakkabılarını getirdin.
Ya bu çok giymiyorum bunu. Aynen, şu an başka olduğu için onları şey yapıyorum.
Ben de mesela şu çizmelerimi çok kullanmam normalde. Ben de bunları aldım.
Ben bunları hiç görmedim hatta senin giydiğini ha. Ne zaman giymişler onları?
Değil mi? Vallahi yıllar önce giymiştim işte.
Aynen.
Şöyle yanlamasına koyayım da yer kaplamasın.
Ondan sonra anne bak yine bir tane giymediğim bir ceket var burada. Kot ceket aldım. Bir tane kot ceket.
Tamam. İyi yapmışsın.
Ya şu an giymediğim mont olmadığı için mont alamadım.
Şöyle
Bunu aldım.
bu iyi olmuş. Yani bu yaz olursa yaza da olur, kış olursa kışa da olur.
Aynen.
Tabii ki arkadaşlar inşallah biz bunları hiçbir zaman kullanmayız. Bir ömür boyu böyle bu valizde kalır bunlar.
Bir de eşofman altıyla arkadaşlar bir tane tişört.
Aynen. Bir tane eşofman altı almışız.
Çünkü ne durumda olacağımız belli değil. Hani şimdi çıktığımızda belki ayağımızda çorap bile olmayacağı için.
Yani çorap zaten olmuyor. Çoğu çorapsız kaçmış.
Gece olursa öyle bir şey.
Gece yani uykuda yakalandığına çorapsız. Bir tane de şöyle tişörtüm var Barış senin.
Tamam.
Şu da benim şöyle ince bir yarım tuniğim var. Onu koydum. Bir tane kazak koydum. İnce bir kazak. Bir tane de pantolon koyuyorum. Elbiselerle, kıyafetlerle doldurduk. Şunun içerisinde de arkadaşlar böyle çorap, çamaşır tarzı şeylerimiz var.
Evet.
Onları aldık. Onu şöyle şu köşeye sıkıştıralım.
Bu en zarurilerden birisi bu arada.
Yani çorap ve çamaşır bunlar çok önemli şeyler. Hijyen için en önemli şey şu ıslak mendil. Bunu koyuyorum.
Yani olabilir. Belki enkazdan çıktıktan sonra ihtiyaç olur.
Yani çıktıktan sonra bu işimize yarayacak bir şey.
Anne bence ama önemli olan şey enkazın altında kalırsak, eğer yani öyle bir imkanımız olursa bu valizi açma gibi olur mu tabii ki bilemiyoruz ama o zaman ne kullanacağız?
Burada arkadaşlar bizi en azından 3-5 gün idare edecek gıdalar var. Bunları valizin içerisine değil de valizin dış tarafındaki kapağa koyacağım bunları.
Hı hı. Koyalım. Ben şeyi duymuştum bu arada. Bir tanesi saksıdaki toprağı yiyerek hayatta kalmış.
Tabi oğlum aç kalınca ne yapacaksın? Yani Yiyeceksin bir şekilde.
İşte tedbirimizi alalım biz.
Aynen. Şöyle en üst tarafına koyuyorum ki Allah korusun enkazın altında kaldın.
Full doldur anne orayı ya.
Elinin yetişeceği bir alandaysa bunları böyle buradan alıp yiyecek mecburen.
Aynen.
Şöyle iki tane suyumuz var. Ben bu suları da üst tarafa koymak istiyorum.
Aynen. Su en önemli ihtiyaçtır.
Şöyle.
Olmaz mı bence bu ya? <laughs> Olmadı anne.
Şöyle.
Oldu mu?
Dur bakalım bir. Kapanır belki.
Yani.
Bir tanesi.
Ha oldu oldu tamam.
Oldu oldu.
Yani o böyle olsun bence.
Şöyle.
Tam kapanmıyor, patlar anne.
Aynen, tam kapatırsak patlayabilir.
Tamam iyi ya, olsun olsun.
Suları da şu şekil koyuyorum.
Ha.
Ama ben çekici üst tarafa koyayım dedim de.
Çekici içine koyar anne.
Bu şuraya mı?
Yo şuraya koysana. Ne olur ki? Abur cubur, abur cuburun oraya. Burayı belki açamayız şimdi. Yani öyle bir şey olursa.
Aynen, aynen açamayabiliriz.
Buraya koyalım.
Bunu da böyle yine
Ya bu arada inşallah böyle bir şey yaşamayız. Hani şimdi böyle sanki olacakmış gibi konuşuyoruz ya, işte oraya koy, burayı açamayız.
aynen. Vallahi inanın arkadaşlar, hazırlarken bile ben o kadar zorlanıyorum ki yani Allah korusun böyle bir kendimi orada hissediyorum.
İnanılmaz zor bir durum bu arada gerçekten. Ya koy koy aynen.
Şöyle yarım kapatırız bunu da.
Ne olacak ya, aynen öyle. İyice.
Bu da yarım kapansın şöyle.
Ha. <laughs> Biraz komik dur da olsun ha, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Yani şurada kimlik fotokopilerimiz var.
Çıkmaz zaten, ucu büyük ya.
Bunları şöyle elbiselerin arasına koyalım. Dursun, lazım olur.
Anne benim enkazın altında kaldığımda yapacağım iş ne biliyor musun?
Şurada da nakit paralarımız var. Yine ne olur ne olmaz herhangi bir ihtimale karşı yanımızda para olsun. Para bulunsun yani.
Tabii nakit para önemli.
Parayı da şöyle fotokopilerin arasına koyuyorum.
Bu da yine eğer çıktıktan sonra enkazdan işe yarayacak bir şey.
Şuraya. Şuradan bu maskelerin hepsi sığmaz da. Yani birkaç tane de maske valizimizde bulunsun diye düşünüyorum. Bu maskeleri valizin üst tarafına mı koysam alt tarafına mı?
Üstüne koy bence.
Mesela enkazın altında kaldık diyelim.
Direkt birini aramak yani. Telefonda öyle ya.
O zaman bunlar valizin içinde olsun.
Aynen.
Maskeler. Depremde en önemli şey bir tane cep telefonu. Elinizde bu varsa hayatınız kurtulur.
Evet.
Eğer bir de iyi bir konuma düşmüşseniz o göçük altında, bu da elinizde varsa, hayattaysanız bu sizi kurtaracaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Niye derseniz arkadaşlar, şimdi bak bunun feneri var. Bir.
Aynen.
İki, ses çıkarabiliyor. Yani buradan bir ses açabilirsiniz, ses duyurabilirsiniz. Üç, iletişim kurabilirsiniz.
Aynen. Bir de şarjı varsa şanslısınız.
Birine haber verebilirsiniz. Ya tabii şarj ettik. Biz bunu full şarj ettik orada.
Bir tane de şöyle power bank koyuyorum. Bunu da ben yine diyorum ki şu üst tarafa telefonla bunu buraya mı koysak?
Telefon aynen. Bence de en üstte olsun.
Şuraya koyalım. Elimizin yetişebileceği bir yerde olsun. Şimdi bu valiz arkadaşlar, mesela diyorsunuz ki göçük altında valiz ne alaka? Şimdi biz bunu Allah korusun uykudan uyandık. Kaçıyoruz depremden.
Direkt bunu alıp kaçacağız.
Direkt bunu alıp kaçacağımız için bu büyük ihtimal enkazın altında da kalsak elimizde bununla yakalanmış olacağız.
Tabii canım aynen.
O yüzden ona göre hazırlıyoruz biz bu valizi.
Şöyle.
Bir tane maket bıçağı, bu da çok önemli. Bu da yani bunlar işimize yarayabilir.
Araç gereç lazım ya.
Bunu da yine şu Telefonun alt kısmına koyalım.
Yani aynen. Şimdi arkadaşlar kesin yarayacak diyemiyoruz ya maket bıçağı ama yarayabilir yani, şimdi lazım olabilir.
Yarayabilir. Şöyle bir tane de çakmak koymak istiyorum.
Çakmak o da yarayabilir işe.
Çakmağı üst tarafa mı koysak, valizin içine mi koysak, altına mı koysak?
Ateş. O fark etmez ha, şuraya at bence ya. Abur cuburların olduğu bölüme at işte.
Şu kısım bak, en hayat kurtaran göz arkadaşlar, yer burası.
Bura hayat kurtaran kısımlardan biri.
Şura. Üst göz.
Çünkü belki oraları açamayız yani, yer olmaz.
Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle cımbızım var. Diyelim ki Allah korusun üzerinize bir tahta battı, bir kıymık battı derinize.
Evet.
Bu cımbıza yetişebilirseniz, ortamınızda ışıksa, aydınlık bir yer varsa bununla böyle en azından bir kıymığı mıymığı elinizden söküp çıkarabilirsiniz.
Ya yapabilirsiniz aynen. Bu da lazım olabilir.
Bunu da böyle üst tarafa koyuyorum.
Bence kapatalım, burası doldu anne çünkü.
Aynen. Enkazdan kurtulduğun zaman lazım olur. Bir tane de peçete. Arkadaşlar bir tane de şöyle bandımız var. Bu bant ne işe yarıyor derseniz, diyelim ki enkazın altında kaldık. Bir yerimiz kesildi ve böyle vücudumuzdan kan akmaya başladı.
Kan. Aynen.
Hemen şu bandı elimizin yetişebileceği valizde bir yere koyacağız. Bundan açacağız. Bant sermeye başlayacağız.
Yani en azından kanı durdurmak amaçlı.
Bandı sereceğiz ki kanı durdursun diye. Bunu ben yine diyorum.
Çünkü belki
Ha, söyle.
de arkadaşlar mesela diyelim buranız, diyelim örnek veriyorum, bir şey düştü kesildi.
Yani Allah korusun.
E sen diyelim ki orada 2 gün kalacaksın.
Yani bir cam düştü, bir şey düştü.
Enkazın altına. E burada şimdi kan akıyor. Burada durmazsan kan kaybından ölürsün. O yüzden en azından böyle bir şeyle bir şey olur.
Aynen.
Yara bandı bu arada unuttuk biz, onu da koyacağız.
Ha, yara bandını unuttuk, onu koyacağız.
Ya olmasa bu da olur ama yani ne yapalım ya.
Yani bunu da şöyle şu tarafa bir yere sıkıştıralım.
Orak anne onu içine koy. Yapacak bir şey yok.
He. Bunu da şuraya koyalım.
Aynen.
Şuraya koyup şeyi kapatacağız. Ya da şöyle sıkıştırayım.
Kapatalım aynen. Ha aynen.
Şöyle.
Deprem çantamız hazır mı anne?
Deprem çantamız hazır. Şimdi arkadaşlar hazırladık ama kullanması bize nasip olmaz diyorum. Yani bize değil, hiç kimseye böyle deprem çantalarını kullanmak nasip olmasın. Artık bundan sonra ülkemizde deprem olmasın, güzel günler olsun, ne bileyim. Yine de hazırlıklı bir şekilde yaşamayı öğrenmemiz de lazım.
Aynen. Tedbir yani.
Yani bir ara arkadaşlar şey oldu, grip oldu, maske taktık. O maskelere ilk başta çok zorlanmıştık. Yani çok zorlandık, alışmakta bayağı bir zorlandık maskeye.
Ben sonra iyi alışmıştım ama hiç çıkarasım yoktu onu.
Ama sonradan da çok alıştık.
<laughs> Aynen.
Hatta şu an bile yani aşağı yukarı bir yıldır maske serbest olduğu halde dışarıda insanlarda ben maske görüyorum.
Hı hı.
Ya artık ya alıştılar ya. Alıştıkları için maske takmak artık insanlara zor gelmiyor.
Ben takmıyorum ya. Yok ben takmıyorum da ama takanları görüyorum.
Ama
Aa, hasta olanlar takıyor onu.
şimdi deprem ülkesi olduğumuz için arkadaşlar bu şekilde buna da yaşamayı, bu şekilde yaşamayı, hazırlıklı yaşamayı da alışmak zorundayız. Kendimizi ona göre böyle hazırlamamız lazım.
Yani kafa yapımızı da ona göre hazırlamamız lazım. Tedbir hayat kurtarır. Tedbirli olmak zorundayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi depremden yaralananlara acil şifalar diliyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum bir kez daha. Videomuzu sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bundan sonraki güzel videolarda, güzel günlerde, güzel Türkiye'de buluşmak üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın ve
Kazasız belasız günlere.
bay bay.